Alalım. Gel bakalım buradan. <laughs> Bunu da ver. Uf, gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Oh, benim güzelim. Oh. Oh, oh, nasıl özledim ben kuzumu. Oh. Kızdı mı bana? Hı? Kızma. Ben senin bu küçük ağzın birazcık gülsün diye bütün bunları yapıyorum. Sen biliyor musun? Hı? Çok seviyorum seni. Bunu hiç unutma. Tamam mı? Gel bakalım. Gel bakalım. Bak bakayım bana. Bak bakayım bana. Sensizken benim buram nasıl sızladı sen onu biliyor musun? O kadar şiir okuyorum. Onlar bile buharlaştı gitti arkandan. Ağzım dilim lal oldu. Konuşamadım, anlatamadım kimseye derdimi. Gitme bir daha. Oh. Ne yapalım istersin? Hı? Şiir okuyayım sana. Çizgi film izleyelim. Beraber. Adam olmaz. Aa bak, resim yapmıştın. Resmi tamamlayalım beraber. İster misin? Getireyim boyalarını. Oh, bekle, bekle boyalarını getiriyorum. Bekle benim canım içi, bekle.
Buyurun.
Celal Bey'e bakmıştım ama müsait değil herhalde. Neyse ben daha sonra gelirim.
Mahur Hanım. Hoş geldiniz.
İçeri buyurmaz mısınız? Hilal ben. Celal'in eşiyim.
Eski eşim. Zeliş'in annesi.
Memnun oldum Mahur ben de.
Ben Mahur Hanım'ın korumalığını yapmıştım.
Hı hı.
Gelmez misiniz?
Yok ben hiç rahatsız etmeyeyim sizi. Sonra görüşürüz.
Rahatsız eden benim anlaşılan.
Zeliş'im?
Zeliş. Ne haber güzelim? Çok özledim seni.
Zeliş sizi çok seviyor herhalde.
Mahur ablası çok ilgilendi onunla. O yüzden çok seviyor.
Ne güzel.
Canım. Hadi sen üşüme şimdi, gir içeri, ben sonra gelirim tamam mı? Hadi git. İyi geceler size de.
Sen Zeliş'le ilgilen, ben geliyorum az sonra. Mahur Hanım.
Gel canım.
Biraz konuşalım mı?
Gerek yok. Bunca zaman boşuna merak etmişim seni.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil orada.
Zaten ne göründüğü gibi ki Celal.
Kızı merak etmiş. O yüzden geldi.
Tamam. Bu konuda açıklama yapmana gerek yok zaten. Kızının annesi istediği zaman gelir.
Tamam, evet, istediği zaman gelebilir. Az konuşalım mı?
Sonra konuşalım.
Mahur.
İyisin değil mi sen?
Boş ver beni. Sen iyi misin?
Gibiyim.